Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Vivavideo nasıl kullanılır onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar Play Store'a indirmeniz lazım. Ben zaten indirdim arkadaşlar. Sonra aça basıyorsunuz. Ben zaten arkadaşlar sildiğim için size nasıl kurulduğunu falan da göstereceğim. Yeni yükledim. Şimdi hiç açmadım. Şimdi hemen açılsın uygulamamız. Ben size göstereyim. Ben direkt arkadaşlar bu çıkıyor herhalde. Aynen. Şuradan çarpıya basalım. Sonra arkadaşlar buradan düzenle falan deyip işte uygulama, işte video falan düzenliyorsunuz arkadaşlar buradan. Dur arkadaşlar, ben durdurayım videoyu. Evet arkadaşlar, sonra buradan video yazan kısmına basıyorsunuz. Ok işaretiyle göstereyim ben size. Şu video yazan kısmına basıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar videoya giriyorsunuz buradan. Hemen videoyu durdurayım. Arkadaşlar sonra benim videom olmadığı için fotoğraf seçtim ve fotoğraflı video yapıyorum. Gördüğünüz gibi başlanınca böyle oluyor. Böyle video yapılıyor arkadaşlar. Bunları şimdi biz tasarlayacağız. Böyle bir şeyler falan falan filan yapacağız. Müzik ekleyebilirsiniz biz arkadaşlar buradan. Pop falan ekleyebilirsiniz. Mesela güzel olanları istediğinizi ekleyin. Mesela bunu indirelim. Bunu indirdikten sonra müzikleri nasıl kullanıldığını da göstereyim. İstediğiniz bir videoyu buradan indirin arkadaşlar. Sonra şuna basalım. Sonra arkadaşlar ne kadar yapacağınızı ayarlayabilirsiniz. Burada mı olsun, burada mı olsun falan filan. Ses seviyesini ayarlayabilirsiniz. O o kadar önemli değil zaten de konuşurken olabilir belki o. Ben zaten arkadaşlar videoyu eklediğim program bu. Yazıları buradan ekleyebilirsiniz. Mesela atıyorum buraya Emre Mele Oyuncu yazayım ben. Yok. Şöyle yazalım hemen. Emre Mele Oyuncu. Heh. Yazıyorsunuz arkadaşlar. Mesela rengini de değiştirebilirsiniz isterseniz. Ya da mesela efekt de verebilirsiniz. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi. Mesela şunu bir indirelim. Bakın böyle gözüküyor. Daha bir şey ya, çok şey gözüküyor arkadaşlar. Rengini değiştirerek biz bunu. Nereden yapılıyordu ben de unuttum ya. Arkadaşlar. Ben bilmiyorum ama arkadaşlar rengin nereden yapıldığını. Ama renk yapılıyordu. Sonra bunun işte ne kadar ayarlayacağınızı falan seçebilirsiniz. Mesela böyle ayarladınız diyelim. Gördüğünüz gibi böyle oluyor.
Böyle bir editimiz olmuş oldu. Böyle bir editimiz olmuş oldu arkadaşlar. Böyle işte arkadaşlar ya, mesela etiket de ekleyebilirsiniz isterseniz. Etiket eklemek isteyenler varsa etiket de ekleyebilir buradan. Mesela atıyorum şunu yapalım bir. Ben zaten bütün videolarımı bununla ekliyorum arkadaşlar. En kaliteli uygulama diyebilirim size. Mesela bakın böyle yaptık. Bakın mesela böyle oluyor. Sonra şöyle yapak. Buraya kadar uzatalım arkadaşlar bunu, bakın mesela. Böyle gülüyormuş gibi gözüküyor yani. Şuraları da falan ekleyebiliriz istersek. Ama uzun sürmesin diye video yapmayacağım ben. Tamam dur lan artık. Siz bunu videolu da yapabilirsiniz yani arkadaşlar. Ben size böyle yapmak istedim. Filtre de ekleyebilirsiniz buradan. Müzik zaten yaptık. Başka söylemediğim ne var? Tema falan da ekleyebilirsiniz. Mesela şu tema olarak ekleyelim arkadaşlar. Kullana bastım. Evet böyle oluyor arkadaşlar, bakın efekt vermiş gibi oluyor. Başka böyle de yapabilirsiniz yani isterseniz. İsim animasyonu falan da yapabilirsiniz. Buradan zaten kopyala falan da var. Veya böyle animasyon da uzatabilirsiniz şöyle. Arkadaşlar uzatılıyordu ama nasıl uzatılıyordu ya? Uzatmayı kaldırmışlar herhalde arkadaşlar. Eski uzatma vardı animasyonu. Ha böyle herhalde ya. Aynen böyle. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Abone olup like atıp bildirimleri açıp yorum atabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.